Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni döneme ait olan AYT kampına başlamış bulunacağız. Gelecek hafta yani 28 Kasım Pazartesi akşamı saat 8'i 10 geçe ve Cuma akşamı saat 8'i 10 geçe olmak üzere haftada 6 veya 7 saat ders yapıyoruz. Rehberlik dersleri yapıyoruz, konu anlatımları yapıyoruz. Aynı zamanda her konuyla alakalı PDF konu anlatımlarını gönderiyorum. Aynı zamanda PDF sorularını gönderiyorum ve her konuyla alakalı yaklaşık 100'e yakın soruyu birlikte bilgisayar ekranı karşısında canlı olarak çözeceğiz ve böylece bütün konuları teker teker halletmiş olacağız. TYT kampımızı bitiriyoruz. TYT kampımız bitti. Zaten devam eden bir kampım vardı. Bu kampın üzerine çok istediğiniz için AYT kampını da başlıyorum ve yaklaşık olarak 30 kişiyle sınırlandırıyorum arkadaşlar derse katılmayı. Zaten TYT'den gelen öğrenci arkadaşlarım var. Üzerine 30 kişi gibi bir ekleme yapacağım. Katılmak isteyen arkadaşlar direkt olarak bana Instagram hesabımız olan Sen Anlat Hocam'ın Instagram hesabından ulaşabilir veya senanlathocam0@gmail.com yazayım hemen buraya. Sen Anlat Hocam 0@gmail.com'dan direkt olarak bana mailde atabilirler. Attıkları takdirde ben onlara geri dönüş yapıyorum. Telefon numaramı veriyorum. Oradan bana geri dönüyorsunuz. Dediğimiz gibi haftada 6 veya 7 saat ders yapıyoruz. Aynı zamanda rehberlik dersleri yapıyoruz. Mesela daha önceden kazanmış olan tıp fakültesini veya işte derece yapmış, mesela geçen günlerde direkt olarak Türkiye 6.sını getirmiştik arkadaşlar. Onunla güzel bir şekilde nasıl çalıştığıyla alakalı bilgiler verdirmiştik. Böyle güzel videolarımız da oluyor. Böyle güzel rehberlik derslerimiz de oluyor. Ama onun ötesinde dediğim gibi haftada 6-7 saat şekilde AYT derslerimizi yapıyoruz. Konuların sorularını çözüyoruz. Hedef 13'te 13 çıkaracak yaklaşık olarak 20 kişi hedefliyorum bu sene. İnşallah onların arasına siz de girersiniz diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, katılmak isteyenler Sen Anlat Hocam'ın Instagram hesabından veya direkt olarak mail hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Kampımız ücretli ama ücreti makul bir şekilde tuttum, hepiniz yararlanın diye. Ücret kısmını Sen Anlat Hocam'dan direkt olarak Instagram hesabından konuşuruz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.